Murder. At that time, you know something's all over. So me I go hold that girl, hold that girl. Me I go hold that girl, hold that girl. Me I go hold that girl, hold that girl. Me I go hold that girl, hold that girl.
Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Hasan Mert. Bugün yine Pire ile birlikte Hasan Baba değişmez. Onunla beraber böyle biraz <laughs> trollemeye girdik.
Beni mi öldüreceksin? Dene bakalım.
Ama tabii klasik maç. Normalde amacımız şeydi.
Bu yoldan dönmek
Neydi onun? Aa, karşıda Rakan almış lan. Yani çıldırtacaktık karşı bizim jungle'ı, karşı jungle'ı. Çarp almayı unuttum onda, ne şans. Hasan'da da Rakan yok.
artık kaçmak yok.
Deneme kartıyla oynuyor. Ama ormancı kışkırtma da çekeceğim. Bak bak. Rakan'a bak, gidiyor bir yere bu. Aman gitsin neydi ya.
Ne? Aman.
Sanki rütbeli maç. Şöyle vuralım biraz. Ben arkadaşlar top 1 Yasuo'yum. Bilmeyenler için girip sıralamaya bakabilirsiniz.
Oğlum bu nasıl oyun?
Eve giden yolu arıyor.
Girip sıralamaya bakabilirsiniz arkadaşlar, top 1'im. Bak anam. Q gitmiş lan. O Rakan. Öf be. Bak işte support'u korumak diye buna denir.
Senin harcın
Senin dayanıklılığın benden fazladır şu anda.
Ya yürü git. Yasuo bok gibi oğlum ya. Çok hızlı eriyor. En sonki nerf'ten sonra.
her geçen gün daha ağır geliyor.
Bak şimdi bak bak bak. İzle bak. Hareketi kes. Daha değil. Ulti gelmedi ya. Pasiften ulti gelir diye bekledim.
Adalet onların kalbinde.
Neyse bir item alıp gelelim, sonra içlerinden geçeceğiz zaten. Statik geldi.
Gitti gelsin ikisini birlikte zıplatacağım. Sen şey yapma.
Öyle tamam tamam tamam.
Ultiyi tut.
Bekliyorum ben seni.
Geçmiş geçmişte kalsın.
Ve ultisini attılar.
Ulti attı o, tamam. Aa Graves bizim angle'da gel. Kapatabilir miyiz bu ikisi? Ama bunlar bizi alır. Aa 4 kişi oldular, çık.
Şerefsizim. Bak bak nasıl <laughs> geliyorlar. Amına koydum.
Suçlulara uyku haram.
Ejder'e girdiler de toplarız şimdi biz onları ya ejderde. Ben bir şu farmı alayım da. Ne oluyor? Tamam. Tamam. Onu alamayız herhalde ya. Kule çok vuruyor.
Geçmiş geçmişte kalsın.
Geldi Graves gel. Gel oğlum. Gel. Aa babama. Abi. <laughs> Yamultuyor.
Kendim
Geldim geldim. Zıplatacak. Hı, aferin. Tam da beklediğim şey yaptı zaten. Bunlardan da bu beklenir de pek hasar yemedi ya, pasifi etkinleşti. Neyse bir base gidelim ya. İtem geldi. Şunu da alalım, ondan sonra güzel hasar vurmaya başlarız iyi kötü. Şu kuleye oynayalım. Gana bozuk ya. Daha alırız bunu.
Kaderimi kendim çizerim.
Helal. Oğlum <laughs> hareket edin.
Yoldan dönmeyeceğim.
Güç ya, baya güçlü oluyor böyle ya. Rakan'la Yasuo.
Eve giden
Şimdi
Başka koridorlara.
yola
bot lane de yapacaktık arkadaşlar. Anamıza bacımıza söverler diye yapmadık. Yoksa ben de tabi rütbeli de yapmayı istiyorum. Ama dediğim gibi güzel küfürler de yemek istemiyorum. Geliyor mu alta? Ultim 12 10.
geçmiş geçmişte kalsın.
Bekle. Bekle. Ultim gelince haber vereceğim ben sana. Ona göre zıpla. Burada büyük ihtimal. Hı. Geldi ultim.
Bu dans senin harcın değil.
Şimdi bir kişiyi zıplatsam bir şeye yaramayacak ki.
İyi ya, bunu zıplattım ben.
Kılıcım her geçen gün daha ağır.
Tamam. Helal. Onu alamayız herhalde. Alır mıyız? Oğlum çok vuruyor ya. Yo yo. Çok vurdu. Ya orada bir şey oldu. Oynayamadım. Şurada ikisini zıplatabilir miyim? Bekliyor.
Bakayım bir.
İkisi de kule altı. Yok. İyi. Atmasaydım iyiydi de. Alırım ben bunu.
Bu dans öldü.
Tamam. Şuradan red'i de çalalım hemen.
Geçmiş adalet dediğin havalı bir sözcük sadece.
Geldim. Alırız bunları. Ya öyle bir zamanda sur veriyorlar ki. Jackler ya, base'e gidemeyeceğiz. Zıplat şu merkezi tam. Merkeze ulti at. Merkeze zıplat. Helal. Ejderi çaldırdık ama toplarız burayı.
Of.
Kabadayı oluyor ya.
Onurun
Alsam mı lan şey?
Oğlum ben de alayım. <laughs> Oynayalım, rütbeli de oynayalım. ADC diff bot diff yemeyiz en azından.
Suçlulara uyku haram. Onurum.
Attım baba. Bunlar bizde ya, tamam. Flash'ım olsa atlayacağım ona direkt de.
Geçmiş geçmişte kaldı.
Ama eline sağlık. Tertemiz abi.
Vallahi.
Hop hop ama.
Eve giden yolu arıyorum.
Nasıl? <laughs> Allah'ım yarabbim, ilk AFK. Adamın yanından geçtik gittik. Kule nasıl vurdu öyle ya?
Kesemedim lan.
Oğlum görmedi ki, durdu öyle bekliyor.
<laughs>
AFK mı ne anlamadım.
Suçlulara uyku haram.
Ulan var ya 10 senelik Rakan oyuncusu gibiyim ya.
Vallahi <laughs> billahi oğlum. Nereden öğrendik sen bu rakanı böyle?
Ne bileyim.
Geliyorum abi. Aga be, benim support ölmüş. Lan ultiye basamadım ya. Benim support ölünce, bizim Hasan ölünce umudum kalmadı, direkt sağdım. Lan oğlum yanlış tuşa bastım lan. Benim support nerede? Ölüyorum baba. Baba yardım et. Benim support afk.
Eve giden yolu arıyorum.
Heh geldi.
Oğlum Snapchat'ten yabancının bir porno link attırıyor ya.
Heh. <laughs> Oğlum dur lan bir değil.
Alo.
Ne alaka? Alo.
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 Seni buradan hemen göndereceğim.
Baba bak zaten elim ısınık değil Yasuo'ya.
Adalet dediğin havalı bir sözcük sadece.
Yoksa hepsini teker teker de. Dua etsinler elim ısınık değil. Support nerede baba? Geldi bana bir yardım et bir.
Alo.
Alo gel bir gel. Bunları alalım. Hasan baba yardım et. Bekliyorum ben burada seni.
Lan alo.
Alo. Alo. Şunu da alalım şöyle. Alo alo deyip duruyor.
Gitti penta gitti. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Videonun sonuna doğru sesimiz gitti ama bir şey olmaz ondan. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kabadayı oldu. Çok güzel oldu. Daha yaparız bunu. Çarpma marpsız bir şekilde rütbeli de yaparız. Neyse hepinize iyi akşamlar veya günaydın neyse ama hadi.